Allah Ta'ala wa innamal ladhina taqaw alladhina hum muhsinun. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa Habibina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. All praises are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the universes, the creator of the heavens and the earth, and all that
Tüm hamdü senalar Allah Subhanahu Teala'yadır. Evrenin hakimi. Cenneti ve yeryüzünü yaratan O'dur. Ve onun arasındaki her şeyi.
He is the maker of life, He who is the first and the last, manifest and the hidden.
O ilk ve sondur. O açık ve gizlidedir.
And all peace and blessings be upon the most perfect in creation, the most honored one in divine presence, Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, and upon his family and companions.
Bütün esenlik ve selam en mükemmel yaratılmış olandır ve ilahi huzurdaki en yüksek olandır.
All peace and blessings be upon him.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a, onun ailesine ve arkadaşlarına.
Describing himself, in Hadith Sharif said,
Kendisini hadis-i şerifte tarif ediyor ki,
I am the master of the children of Adam.
ben Adem oğullarının efendisiyim.
This is not a boast.
Bu bir kendini yüceltme değildir.
I am the first from whom the earth was, will split on the day of judgment.
Ben kıyamet gününde ilk dirilecek olan benimdir diyor.
This is not a boast. I am the first intercessor and the first one to be granted.
Bu bir, ben ilk şefaat edecek olanımdır ve ilk şefaat etmeye yetki verilen benimdir.
The flag of praise will be in my hand on the day of judgment.
Bu da kendini övme değildir. Kıyamet gününde sancak benim elimde olacaktır.
This is not a boast. All peace and blessings be upon his noble and beloved companions, the Khulafa Rashidin, Hazrat
Bütün esenlik ve selam onun sevgili arkadaşlarınadır. Özellikle Hülefai Raşidin'e, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer el-Faruk, Hazreti Osman el-Gani ve Hazreti Ali el-Murteza'yadır.
Hazrat Umar Farooq, Hazrat Ali Murtaza, ta'ala alayhim ajma'in. O believers, welcome to you on the day of Jummah.
Ey müminler! Mübarek Cuma gününde hoş geldiniz.
O believers, we are about to enter into the month of Dhul Qaidah,
Ey müminler! Bizler Zülkaide ayına girmek üzereyiz.
the battle of the trench,
Bu Hendek Savaşı'nın yapıldığı aydır.
one.
Büyük beyatın verildiği gündür o.
Allah subhanahu wa ta'ala created us from nothing.
Ey müminler! Allah Subhanahu Teala bizi hiçbir şeyden yarattı.
As He is saying in the Holy Quran, Surah Al-Baqarah, Bismillahir Rahmanir Rahim, it is He who has created you from dust, then from a sperm drop, then from a leech-like clot, then He brings you out as a child, then lets you reach an age of full strength, then lets you become old, grow up and there are some who die before, and lets you reach a term appointed in order that you may learn wisdom.
Ve Kur'an-ı Kerim'de söylediği gibi Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. Sizi toz, hiçbir şeyden yaratan O'dur. Sonra sizi sizi bir anne karnından çıkardı. Ve sonra büyüdünüz, bütün güçlü hale geldiniz, yetişkin oldunuz, sonra yaşlandınız. Hikmet sahibi ol, olmayı öğrenene kadar Allah Subhanahu Teala buyuruyor ki, İnsanoğlunun yaratılışı başka yarattığı her şeyden daha farklıdır.
And Allah subhanahu wa ta'ala is saying, the creation of man, that unlike the creation of anything else in creation. As our Shaykh is teaching us, Allah subhanahu wa ta'ala spent time.
Şeyhimizin de bize öğrettiği gibi Allah Subhanahu Teala zaman harcadı insanoğlunu yaratırken.
Allah subhanahu wa ta'ala used His divine hands Creation. Allah subhanahu wa ta'ala blew his divine breath.
İlahi ellerini kullandı e, insanı yaratırken. Kendi ilahi nefesinden insana üfledi.
O believers, Allah subhanahu wa ta'ala created the other creation, power of kun fayakun.
Ey müminler! Allah subhanahu teala başka başka yarattıklarını da kun feyekün'ün kudretiyle yarattı.
And those creations from the heavens and the earth, the stars, the sun, the moon, they appeared.
Onun emriyle güneş ve ay ortaya çıktı.
Yet for man, Allah subhanahu wa ta'ala spent so much care,
Ama insanoğlu için Allah çok özen gösterdi.
so much
Ayrıntılara önem verdi.
Allah created mankind for a special purpose.
Allah subhanahu teala insanoğlunu şüphesiz özel bir sebep için yarattı.
Allah subhanahu wa ta'ala is reminding us of that purpose in the Holy Quran, in Surah Al-Baqarah, saying, Your Lord said to the angels, I am going to place upon the earth a Khalifa.
Ve bize Kur'an-ı Kerim'de o özel sebebi anlatıyor Bakara suretinde Rabbimiz. Meleklerine söyledi ki ben yeryüzünde bir bir halife yaratacağım dedi.
They said, will you place upon it the one who causes corruption and sheds blood?
Ve onlar dediler ki yeryüzünde karmaşıklık yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın?
We bear your we glorify you.
Biz seni yüceltiyoruz, hizmet ediyoruz Rabbimiz dediler.
Allah said, I know that which you do not.
Ben sizin bilmediğinizi bilirim şüphesiz dedi Rabbimiz.
So Allah subhanahu wa ta'ala, He placed mankind upon this earth to be His Khalifa, to be His representative on earth.
Ve bizi yeryüzüne gönderdi onun halifesi olmak için.
And what does it mean to be the representative of Allah?
Allah'ı temsil etmek ne demektir?
Is to be His servant.
Onun kulu olmaktır.
Allah subhanahu wa ta'ala is saying, I did not create the jinn and the mankind except they I did not create us except to serve Him, except,
Allah subhanahu teala buyuruyor ki ben insanoğlu ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Bana kul olsunlar diye diyor. Hizmet etmeleri için.
O servants of Allah,
Ey Allah'ın kulları!
how do we become servants?
Biz nasıl Allah'a kul oluruz?
What is the way to serve?
Kulluğun yolu nedir?
We want to learn how to become servants to our Lord, Allah subhanahu wa ta'ala.
Eğer bir Rabbimize kul olmayı öğrenmek istiyorsak Allah subhanahu teala
Then we must look to the example of those beloved ones of Allah, who came before us, who were walking step by step in the path of the Holy Prophet alayhi salam.
o zaman Allah'ın Allah subhanahu teala'nın sevdiklerine bakmalıyız, örneklerine bakmalıyız. Bizden önce gelmiş olanlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidenlere bakmalıyız.
The Holy Prophet alayhi salam, he has been given so many titles from Allah subhanahu wa ta'ala.
Çünkü Peygamber Efendimiz Allah subhanahu teala o kadar çok ünvan verdi ki
Qad Sami'ul Qawsayn, Imam al-Qiblatayn. Yet, when he was asked about his favorite title,
Efendimiz'e sorduklarında en sevdiğiniz ünvan hangisidir? O Abdullah'ı seçti. Allah'ın kulu.
what is true service?
Nedir gerçek kulluk?
One of the greatest awliya Allah, Hazrat Ibrahim ibn Adham al-Muasir is saying, I once had a servant.
Hazreti İbrahim İbni Allah'ın büyük evliyası dedi ki bir zamanlar benim bir hizmetçim vardı dedi.
Then I asked him,
Ve ben ona sordum ismin nedir?
what is your name? He said, whatever you call me.
O dedi ki sen beni her ne olarak çağırırsan ne, ne yemek yersin dedim.
I asked him, what do you eat? And he said, whatever you feed.
O da dedi ki sen her ne bana verirsen onu yerim.
I asked him, what do you wear?
Ona sordum ne giyersin?
He said, whatever clothes.
O da dedi ki sen her ne giysi bana verirsen onu giyerim.
I asked him, what do you
Ona dedim ne yaparsın?
He said, whatever order.
O dedi ki sen bana neyi emir verirsen onu yaparım.
I then asked him,
Sonra ona sordu nedir, ne arzularsın?
what do you desire? And he said, what business does a servant have desire?
O dedi ki Bir hizmetçinin arzulamakla işi ne olur?
Hazrat Ibrahim ibn Adham is saying, upon hearing that, he said to himself,
Hazreti İbrahim İbni Ethem bunu duyunca dedi ki kendi kendine, bütün hayatın boyunca Allah'a bir kul oldun.
all your life you have been a servant of Allah. Now learn what it means to be a true servant.
Şimdi gerçek kulluğun ne olduğunu öğren.
And he said, I cried so long, I lost my consciousness.
Ve dedi ki, ben o kadar çok ağladım ki, uzun ağladım ki
This is testament of true servant.
bilincimi kaybettim diyor. İşte bu gerçek kulluk bunu gösterir.
O believers, our Shaykh, Sahib al-Sayyid, Shaykh Abdul Karim
Ey müminler, Şeyhimiz Şeyh Abdülkerim Kıbrısi Kılıcın sahibi bize bu hikayeyi anlatıyor.
telling a story. There was once a great sultan who had a servant. And he loved this servant because of his obedience and character so much that he made him in charge of the treasury.
Bir zamanlar büyük bir sultan vardı. Onun bir hizmetçisi vardı. O kadar çok iyi hizmet ediyordu ki ona.
And the other wazir became jealous, came to the sultan saying, Ya Sultan, this servant is spending too much time in the morning in the treasury.
Onu onu hazineden sorumlu hale getirdi. Diğer hizmetçileri diğer hizmetçileri onu kıskanıyorlardı.
He must be stealing. The Sultan said to him, go and follow and see what he does.
Dediler ki sultana gelip, o çok vakit geçiriyor hazinede. Korkarız ki hırsızlık yapıyor. O da dedi ki onlara, gidin izleyin dedi, ne yapıyor.
And they found that that servant, he used to enter the treasury with his very fancy and very beautiful official clothes.
Ve onlar buldular ki çok güzel elbiseleriyle giyerdi, resmi giysileriyle hazine odasına.
Entered, he used to change into his and torn clothes from the time when he was a slave.
İçeri girince eski ve yırtık elbiselerini giyerdi içeride.
And he would look at a mirror and say to himself,
Köle olduğu zamandan kalan. Ve aynaya bakardı ve kendine derdi ki, hatırla derdi.
remember, you are just a servant.
Sen bir sadece bir hizmetçiydin, köleydin.
You are just a servant. O Allah, this station is yours and is not mine.
Hatırla derdi. Ey Allah'ım, bu makam senindir, benim değildir.
These official robes, they are yours, they are not mine.
Bu resmi giysiler senindir, benim değil.
The strength in my body, light in my eye, everything that I have is yours, it is not mine.
Benim vücudumdaki bu kuvvet, gözlerimdeki ışık, sahip olduğum her şey senindir, bana ait değildir.
After that, again, the other wazirs became jealous and came to the Sultan.
Ondan sonra diğer diğer vezirler kıskandılar ve sultana dediler ki, ya sultan dediler, niçin buna bu kadar önem veriyorsun?
And they asked him, Ya Sultan, why are you favoring this one over us? He was just a slave. We are your wazirs. We are highly intelligent. We are
O bir köleydi. Biz o kadar zekiyiz, iyi ailelerden geliyoruz dedi.
He did. And the Sultan said to them, come everyone to the courtyard.
O da onlara dedi ki, gelin yarın dedi, avluya gelin, size göstereceğim.
I will show you. And the Sultan brought forward a huge jewel, maybe the most precious jewel in the world.
Sultan büyük bir mücevher getirdi.
And he gave it to one of the wazirs and said to him, break this.
En büyük mücevheri vezirlerden birine verdi. Dedi ki, bunu kır dedi.
The wazir, seeing the great value of that jewel, I cannot break it.
O vezir baktı, büyük değerini gördü onun. Bunu yapamam sultanım dedi.
It was passed to the next wazir.
Onu diğerine verdi.
Sultan said to him again, break this.
Diğer vezire de dedi sultan, bunu kır dedi.
That wazir said again, My Sultan, I cannot break this.
O vezir dedi ki, ben bunu kıramam dedi ey sultanım.
It is too precious. It is too valuable.
Bu çok değerlidir dedi.
And he kept passing amongst all those wazirs who were jealous.
Onlar bütün vezirlerin elinden geçti.
None of them were able to break it because of its value.
Hiçbiri onu kırmaya cüret edemedi.
Finally, it reached to that beloved servant of the Sultan.
En sonunda o sultanın sevgili hizmetçisine geldi.
The Sultan said, my servant, break this jewel.
Benim hizmetçim bunu kır dedi.
And immediately that servant broke it. All The viziers, they were shocked.
Derhal onu kırdı o hizmetçi.
Sultan asked, "O my servant, why did you break that jewel?"
Diğer vezirler şok içindeydi. Ve sultan sordu. Benim kulum dedi, niçin onu kırdın dedi.
That servant answered, saying, "O my master, O my sultan, that was just a jewel, just a stone.
O da dedi ki efendim dedi, benim sultanım. O sadece bir hazineydi dedi. Sadece bir taştı.
Your order is more precious."
Senin emrin bana daha kıymetlidir. En, en değerli hazineden bile.
That, O believers,
O işte ey müminler, bu gerçek kulluk budur.
understanding that you are nothing in the sight of Allah and understanding that the order of your master is more valuable than anything in the heavens and earth.
Anlayın ki Allah'ın huzurunda hiçbir şeyiz. Rabbimizin, Efendimizin emri her şeyden daha kıymetlidir.
That is why the Sahabi, they were always saying to the Holy Prophet
Yeryüzünde ve cennetteki. O yüzden sahabiler de daima Peygamber Efendimiz'e diyorlardı ki Semine vatana, biz işittik ve itaat ettik.
Sami'na wa ata'na, we hear and we obey. Is the essence of servanthood.
Bu işte özüdür.
Lose yourself, forget yourself, leave behind your intelligence, your independence, and to run towards the obedience of the command of your master.
Kulluğun özüdür. Kendini unutmak, aklını geride bırakmak, nefsini, bağımsızlığını ve Efendinin emrine itaat etmektir.
That is the essence of servanthood. That is the essence of Islam.
Bu işte kulluğun özü budur.
Who is our master?
İslam'ın özü de budur. Kimdir bizim Efendimiz?
Allah subhanahu wa ta'ala says,
Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah'a itaat edin, onun peygamberine itaat edin ve doğru yolda olan liderlerinize itaat edin.
obey Allah, obey His messenger, and obey the rightly guided Today's Muslims, they forgot the last one.
Bugünün Müslümanları son parçayı unuttular.
They are not obeying the rightly guided. They are not obeying those ones who have been appointed over them by Allah subhanahu wa ta'ala.
Onlar doğru yolda olan liderlerine, emirlerine itaat etmiyorlar. Allah subhanahu teala'nın onların başına koyduğu liderlere itaat etmiyorlar.
And what happens to those ones who do not obey their masters? What happens to those ones who do not obey their effendi?
Efendisine itaat etmeyenlere ne olur?
As the Holy Prophet said, say Khutbatul Wada
Peygamber Efendimizin söylediği gibi veda hutbesinde,
in his final sermon,
onun son mesajında
and the one who betrays his effendi,
efendisine ihanet eden
there is no intercession for him.
ona bir şefaat olamaz.
O believers,
Ey müminler!
we have to ask,
Sormalıyız.
we have betrayed our
Efendimiz'e ihanet ediyor muyuz? Eğer yaptıysak o zaman kulluğumuzu kaybettik.
then we have lost We must run to fix our duties.
O sözümüzü düzeltmek için koşmalıyız, hizmetimizi.
We must run to be a servant.
Hizmetçi olmak için koşturmalıyız.
We are a servant. We have not that Allah subhanahu wa ta'ala has created us
Biz kul olana kadar Allah subhanahu teala'nın bizi yaratma sebebini yerine getirmiş olmayız.
The only way that we can be presentable in front of our Lord Allah subhanahu wa ta'ala when we leave this earth is if we leave with a seal of servanthood, the seal of Abdullah.
Bize gösterdiği Rabbimize sunabileceğimiz tek yol bu dünyayı terk ettiğimizde eğer bir kulluk mührüyle bu dünyadan ayrılırsak, Abdullah mührüyle, yoksa onun ilahi huzuruna çıktığımızda köl, şeytanın ve nefsinin köleleri olarak çıkarız.
If not, we will enter into His divine presence as the slaves of Shaitan and our We're asking Allah subhanahu wa ta'ala for His protection from that terrible end.
Biz Allah subhanahu teala'dan korumasını istiyoruz. O korkunç sondan Allah subhanahu teala'dan bizi onu onun kul, kullar kitabından yazmasını istiyoruz.
We're asking Allah to be written in the book of His servants, in the book of the servants of His messenger, in the book of the servants of the Awliya Allah.
Peygamber Efendimiz ve Evliya Allah'ın kulluk defterine yazmasını istiyoruz.
And we are asking our Lord to write to us the servants of Sahib al-Sayf, those ones who have not betrayed him, kept our bay'ah until the end.
Ve bizi kılıcın sahibinin hizmet edenlerinden olmayı nasip etsin bize.
And we are asking our Lord Allah subhanahu wa ta'ala to not let us this world except with the shahadat on our
Ta ki sonuna kadar ona ihanet etmeyelim. Allah subhanahu teala bizi bu dünyayı şehadetle çıkmayı nasip etsin. Amin.
behalf.
La ilahe.